Lan anasını siktiğimin köpeği seni ya. Ananın amına koyarım, ananı götünden sikerim, ananın ağzına bacağımı sokarım, amına koyduğumun çocuğu seni ya, ananı götünden sikerim. Yıllar geçse de kaybetmeyeceğim anasını siktiğimin çocukları. <laughs> Van Damme. Ya gel amına sikerim.
I just smoke motherfuckers like it ain't no thing.
What?
Bir tane daha çıktı.
O çatıya sak. Aha attı. Aha. Aha.
Cause I'm the E. I don't slang up thing. I just smoke motherfuckers like it ain't no thing. Cause I'm the E.
Oğlum Genco. İnemezsin lan arabadan, izin vermiyorum.
Bu gece benim anamı arayacaksınız. Amına kodumu piçler.
Ben demedim mi kafana basacağım diye kahpe.
Bekle, alacağım ben seni.
Ya salın şunu sikerim herhalde size. Amına koyayım.
Kim kazanır? Ben diyorum ki 1544 bence kazanır.